Üniversitede devam ederken böyle tiyatro kulübüne falan üye olmuştum. Bir yerlerden yapmaya çalışıyordum bir şeyler. Sonra annem, çok ilginç, bana bir tane Instagram postu yolladı, Yılmaz Erdoğan çıraklarını arıyor diye. Sensin ki bana yıllardır bunu çektiren, herhalde biraz mutsuz olduğumu mu gördü ya da hani çabaladığımı gördü belki, işte tiyatro kulübüne gidiyorum, işte sürekli bir oyuna gidiyorum falan diye içimdeki o kıpırtıyı gördü.
Olabilir.
Belki harcamak istemedi. Sonrasında işte ben de Çok Güzel Hareketler'in seçmesi olduğunu, ya aslında tam onu bilmiyordum ama Yılmaz Erdoğan çıraklarını arıyor diye gitmiştim ben. Sonra böyle bir program olacağını öğrendim. Ya yanlış hatırlamıyorsam 500 kişi, 600 kişi falan biz böyle bir audition'a girdik. Oradan işte 50 kişi kaldı. Ortalama rakamlar söylüyorum, çok hatırlamıyorum. 6 yıl önce falan da herhalde. Sonra 10 kişi kaldı. Sonra 5 kişi kaldı. Sonra 3 kişi kaldı derken işte en son biz böyle kadroya 3 kız girmiştik. Benim serüvenim böyle başladı aslında.
Harika.